Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben Eslem.
Ben de Derin Su.
Şimdi biz ailelerimiz ve ikimiz YouTube kanalı açmaya karar verdik.
Evet.
Şimdi bizim dört tane arkadaşımız var. Yani biz dört arkadaşız. Evet, dört arkadaş oluyor. Şimdi öyle yani bildiğiniz.
Ben anlatayım mı?
Anlat.
Arkadaşlar bizim ailelerimiz bizi desteklediler. Açabilirsiniz dediler. Biz de o yüzden açma kararı aldık. Hesabımız ikimiz de aynı hesabı var. Hesabımız ikimizin adına ama bizim dört kişi arkadaşlığımız var. Ama onlar için bir hesap açmak istemedik. Yine de açabiliriz isterseniz.
Evet yani bu Derin Su, ben Eslem.
Beğenirseniz.
Öbür arkadaşlarımızın ikisi, biri Erva, biri Acer.
Evet. Evet.
Yani bizim aldığımız bu kararlar bence iyi olur diye düşünüyorum.
Biz de bizim evet.
Ailemizin ikisi bizi destekledi yani. Dedi ki işte takipçiniz olursa falan dedi. Size dedi hediyeler falan alırız dedi. Yani
Biz de zaten istiyorduk ne zamandan beri.
ailemiz falan da mutlu olur. Biz de mutlu oluruz yani. O yüzden yani eğer beğenirseniz mutlu olacağız tabii ki de. Yani bu durumda tabii ki de mutlu oluruz. Aslında bizim bir ünlü olma hayalimiz var.
Evet.
Ya öyle bir hayalimiz vardı. Öyle bir hayalimiz de arkadaşlar pardon. Devam ediyoruz. Şimdi biz zaten açmak istiyorduk. Benim bir tane kanalım vardı ama çok saçmaydı. O 2024'te falan, 2023'te falandı. O yüzden yani benim saçma videolarım vardı. O yüzden kapattım yani. Şimdi bu hesabı açmaya karar verdik. Ve bu hesabı takip ederseniz çok seviniriz. Öpüyoruz. Bay bay.
Bye.